Aa, müzikten kendimi şey yapamıyorum, bir dakika. Günaydın. Bugün çok enerjik uyandık. Biz şu an nereye gidiyoruz sevgili Asena?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe sahile gidiyoruz biz. Ee, bugün hava Allah inşallah bozmazsa hava güzel olacak. Ve biz ilk kez, ilk kez mi? İkinci kez şey yapıyoruz, çıkıyoruz e, hafta sonu. Çok heyecanlıyız. Bakalım inşallah çok kalabalık olmaz diye erken saatte çıkmaya çalıştık.
Bırak yanıma yanaşıver, artık batacağımız kadar aşkın içine battık. Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş.
Çok
Ona inananların hali maalesef buymuş. İnadı bırak yanıma yanaşıver, artık batacağımız kadar aşkın içine battık. Aşk denilen buymuş, çok ciddi bir duyguymuş. Ona inananların hali maalesef buymuş. İnadı bırak yıldızlardan.
Aya benzer doğal olarak aşkı kaderi çözersem eğer.
Aya benzer yüreğim, e doğal olarak takipteyim. Aşk kaderi çözersem eğer, bekle geliyorum aşkım.
Sevgiliyorum aşkım aya benzer.
Aya benzer yüreğim, e doğal
Böyle miydi?
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Buradan yapıyordum galiba.
kaderi yenersem eğer, seni seviyorum aşkım.
Küfür edecek, kapatmam lazım.
Hafifçe soldan devam edin.
Defa gönlüme hadi içelim acıların yerine.
Hadi. Bu şarkıdan o şarkıya nasıl geçiş yaptın, saçmalama. Ya Neşet Ertaş'ı çok seviyorum da saçmalama yani.
Bir dakika.
Birden başlamıştım videoya, şok oldum. Değiştir Allah aşkına, ağlayacağım şimdi.
Hayır ama canı
Doyulur mu? Doyulur mu?
Sanki
Canana kıyılır mı? Cananına kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Bakınız, şekillik şikuluk bir yere kadar. Ne yapıyoruz? Sorumluluğumuzu biliyoruz ve maskemizi takıyoruz. Hmm. Şu kokuyu çok özlemişim.
Buranın ışığı da güzelmiş.
Evet, Fenerbahçe sahilden herkese
Ben çeksem görünmez bile.
Bir tane bozulmadan sen.
merhaba. Aslında böyle daha güzel görünüyor ama ben yoğum. Şu an ben yoğum.
Bilmiyorum, güzel çektim gibi bakın.
Deniz gözükürse ben olmuyorum. Ben gözükürsem deniz olmuyor. Onun için
Dur ya şunu çıkartalım ben.
Şu an daha güzel çektim.
kendimi tercih ediyorum.
İlk başta dur görünen videoda çok şey görünüyor.
Her zaman söylediğim bir şey var. Asena'nın kankileri benim kankilerimdir. Geçen <laughs> ben yine onlarlayım. Sen olmasan da olur.
Ee,
<laughs> Ve beni sevgili Af... A...
Evet abi.
Değil mi? Abla demiyorum ha.
Yo deme.
yo deme tabii ki
Değil mi?
Hayır.
de.
Tamam. <laughs> Üç yaş var aramızda, biliyorsunuz ben biraz iri duruyorum. <laughs> Bu her zaman bir sorun oluyor ben Asena'ya Asena dediğim için. Arkadaşlarına da abla. <laughs> Sen çok haklısın, bir tek seni görüyor kamera. <laughs> Kız gülsem mi arkamda?
Utandık. Kamera çekelim.
Tamam tamam.
Alışık değilim böyle.
Ben alışkınım. Çok <laughs> Asena artık tepki vermiyor, hiçbir şey yapmıyor. Ama buradan düzgün çıkıyor, bir dakika.
Şey yapsana, bu taraftan çekseydin.
Öyle yapacağım şimdi. Biz şimdi
Aa, asla yürüyemeyeceğim şeyler arasında.
Maalesef ki.
nereye geldiğimi unuttum. Neresiydi burası?
<laughs> Fenerbahçe.
Fenerbahçe. <laughs>
Fenerbahçe'ye gelmişiz, unuttum. Şeyi ayarlamayı. <laughs> O alışmaları biraz uzun zaman
Ay, ben
Aynen.
alacak.
alışkınım.
<laughs> Bir deneme süresi.
Ya,
on dakika.
Sana hak veriyorum.
onu sen al, ben de şuradan alayım.
Ay. Ben ilk kez denize geldim.
Ya ben ortadan alıyorsun diye. Şey biz mayo da getirdik. Bilmiyor musun?
Uzatırsan ciddiye alırım ha. Hani öyle bir özelliğim var, hemen ciddiye alabiliyorum her şeyi.
Birazdan balıklama gireceğiz.
Hayır, ciddiye al diye yapmıştım ama gülesim geldi.
Ay. Domatesleri kesmeyerek getirdim.
Ay.
Düz getirdim.
İçimdekini çıkarttı Deniz
Çok
Sorun olmaz
abla.
güzel.
değil mi?
Yo.
Ben bir, birkaç kez yaptım biliyor musun öyle bir şey?
Zaten bıçağımız var.
Ay çok sıcak olmaz mı?
Yaptım ama. Öyle şeyler.
Baksana.
Hava çok güzel.
Dokuya. Taş geçiyorum şu an.
Maskem gene içeri kaydı. İnsanlar sanmasın ki ben maske takmıyorum.
Balı üstüne mi dökelim, ne yapalım?
Seninki de kayıyor mu? Benimki de içeri kayıyor.
Dur. Çat kaşığım vardı.
Şşş, söylemiyorsun. <laughs> Tamam, yemek yiyor, yemek yiyor. Yemek yerken çıkarabilir. Tamam. Ben de kahvaltı etmedim. Ben de bir şeyler yiyeyim.
Sorun ya.
Ben yine bir hata yaptım.
Simsiyah giyindim ben.
Asena bana dedi ki hava soğuk olacak. İçimde yedek tayt var. İçimde iki tane tayt var şu an benim ve iki tane de hırka getirdim. Kamera niye yamuk duruyor?
Şileye gitseydik belki daha soğuk olurdu.
Yerle mi alakalı?
Bilmem. Zeminsel sorun yaşıyoruz. İlk çekimimdir. Çok utanıyorum.
Küçük bir tüpçük, tüpçüğümüz var. Tüpçük. Kahve, Türk kahvesi. En son videomda ne yaptım ben?
Türk kahvesi.
İzledin.
Evet. Tabii ki de.
Burada da kahve yapacağım. O şey bana e, o görev bana yüklenmiş ve böyle hani e, Türk kahvesini yap- benim yapma zorunluluğum var. Ablam geçen gün dedi ki hayret dedi Aleyna dedi hiç şey yapmıyorsun.
Ha. Ortanca yapar mı durumu?
Yok en küçük şu an en küçükleri ben oluyorum ya. Asena, ablam dedi ki hayret dedi Aleyna sen neden hiç dedi hiçbir şey söylemiyorsun. Dedim ki bilmiyorum. Galiba o bana doğuştan yüklenen bir özellik olduğu için galiba bu, bu sorumluluğu kabul ettim. Şimdi kahve yapacağım. Benim sorumluluğum biliyorsunuz ki.
Şimdi aslında telefon iki kez çaldı.
Let's go. Yardım et. Neyse. Neyse. Ben iyi şey yiyeceğim ha bu şarkılardan. Zaten çok az duyuluyor, sorun olmaz da.
Ne alaka? Bir mekanda video çekebilirsin ve arkada müzik çalabilir yani.
Şarkıyı değiştirdim. Ama galiba ah. O zaman Sagopa'dan vazgeçtim inan şarkıyı şarkısını armağan ediyorum. Pavyon açsana.
<laughs> Gel gel gel. İyi ki doğdun Aleyna.
Mumlar söndü ama.
Evet.
İyi ki
Evet, doğdu.
Doğdun Aleyna.
doğdun Aleyna.
Aleyna.
Bir şey söyleyeceğim.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Çok fenasız kamerada yaptılar bunu. Şu an kamerada var, şey yapamadım.
Gel şuraya koyalım. İstiyorsan.
Hangisine bakacağını şaşırdı.
<laughs>
Onun kaynamasına daha var, salla onu. İyi ki doğdun
Doğdun Aleyna.
Hemen gözlerim doluyor benim ya.
Aleyna.
<laughs>
Alırsın.
Happy birthday to you.
Day to you.
Kaç yaşındasın Aleyna?
Happy birthday.
Kaça girdin Aleyna?
yirmi iki.
Evet, yirmi iki oluyor.
Wow, baby.
Merhabalar.
Seslendi. Bugün benim de doğum günüm de sesinizi duydum.
Ha, o zaman siz de söyleyin.
Aynen.
Tekrar yakalım.
Nice mutlu,
Pasta varsa ben de üfleyeyim dedim.
<laughs> Size koyalım isterseniz.
nice mutlu yıllar size de. Gel bir resmini çekeyim Aleyna.
Tamam.
Bizim bir tane resmimizi çeker misiniz?
Tabii ki.
Tabii ki.
Çekilebilir miyiz?
Tabii ki.
Sakıncası yoksa.
<laughs> İyi ki yansa.
Bu yansa mum şeyden,
Çok rüzgar.
Yok, o yanmıyor, yanmıyor da.
rüzgardan tutmuyor. Hemen ortak olayım dedi.
<laughs> Allah ya. Oradan görüp
Sönüyor gerçi ama.
Yalnız Aynen.
onun için mi geldin sen? <laughs> Oha.
Sesi duydum.
Ne göz var sende.
Buyurun siz e, çekin.
Buyurun.
Şey, yo arkadaşım çekiyor zaten. Şöyle pastayla beraber.
Şöyle de.
Yalnız şey olmuyor. Mum tutmuyor. Tamam.
İster, e, Aleyna siz alın.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yo yo oldu.
Ya bu şey yapabilirsiniz. Tamam.
Ha yok sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Öyle anı olsun diye.
Doğum gününüz kutlu olsun.
İyi günler.
Oo bu arada
İyi günler.
Oluyor.
şey yaptım.
Bu arada önemli değil, paylaşacağım da paylaşabilir miyim?
Çekim mi var? Hızlı çekim mi var? Ha, tabii ki paylaşabilirsiniz de biraz böyle içine daldım yani.
Yok estağfurullah.
Tuhaf bir şey oldu.
<laughs> Ne demek?
Sizin için de renk oldu artık.
Teşekkür ederim.
Şey çakmağı verelim.
Bu da şey yapmadı.
Çakmağı biz verelim ıslak mendil
Aa, onlar da onu doğru.
Şey mum tutmadı rüzgardan.
Kahve de olmadı.
Al Aleyna.
Üfleyemedim de. <laughs>
Dur dur.
Söndü.
Biz hemen şey yaparız. Tekrardan yakayım. Biraz yukarı çekeyim mi?
Üf, tam ağlayacaktım. Gözyaşı olacaktı. Reyting olacaktı.
Yukarı çekeyim mi seni?
Kaçtı gözyaşlarım.
Güzel bir kız.
Ne kadar tatlı oldu.
Evet.
Tamam ya, tamam, boş ver, boş ver.
Bu
Bu arada ben gözüküyor muyum orada? Bakalım.
pastamızı da gösterelim mi? Bu da doğum günü pastası.
Pastamızı da gösterelim.
E, çikolatası jelatine yapışsa
<laughs> Birazcık da
Ece'nin ellerinden ve ben bunu Asena'nın pastası sanıyordum.
da.
Herkes, herkes ortaya
<laughs> Çünkü pastayı bana attı.
Evet attım birazcık ama
karışık.
mı?
he.
Ne yapayım arkadaşım ya? O zaman iyi ki doğmuşum.
Geleceğim. Şuraya kalp yapalım. Nasıl kalp yapabiliyoruz? <laughs>
<laughs> Burada da
Hançer.
Onu da emojiyle sen yap. <laughs>
Merhaba. Sanırım bu videonun burada sonuna geleceğim. Bunu birkaç defa daha çektim her zamanki gibi ama <sighs> böyle. Bugün çok güzel bir gündü. Hem sahil hem böyle doğum günü kutlandı. Çok çok özel ve güzel bir gündü. Ben böyle şeylere biraz önem veririm ve değişik bir şey oldu. Değişik an yaşadık. Güzel oldu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve e, burada olmayı seviyorum. Video çekmeyi seviyorum. E, hep de unutuyorum şuraya bakmayı. E, video çekmeyi seviyorum. Editlemek. E, bilmiyorum yani burada olmak beni mutlu ediyor. Modumu yükseltiyor. Seviyorum burada olmayı. E, gelen güzel yorumlar için, geri dönüşler için çok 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 teşekkür ederim. O zaman kanalıma abone olmayı ve <laughs> like butonuna basmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Seviyorum. Az önce kapanış videosunu izledim ve sürekli böyle yapmışım. E, e, e. Özür dilerim. Ama böyle böyle kalsın ya. Çok da, çok da kesip biçip kasılmak istemiyorum. Ama yine de teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.